Şimdi gençlere şey demişlerdi, siz ekmek kuyruğu görmediniz, yağ kuyruğu görmediniz. Çocuklar daha büyümeden görmeye başladılar.
Evet, biz gördük onları.
Rus, evet. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşının etkisi de büyük. Hani mazot fiyatlarının, yağ fiyatlarının bu kadar artması.
Tabii tabii tabii.
Ama öncesinde de bir şeylerin olduğu malumdu.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Neyi değerlendireyim?
Şu anki ekonomik durumumuzu.
Şu anki ekonomik durumumuz çok kötü. Mazot yirmi liraya dayandı. Öyle olunca her şey çok pahalandı. Fırsatçılar türedi. Şu anda mesela ayçiçek yağını stoklamaya başladılar. Ee, bundan iki gün evvel ayçiçek yağı yüz yüz sekiz lira civarındaydı. Duyuma göre iki yüz elli lira falan gibi bir rakamlar olmuş. Gidişat iyi değil yani amcam. Ben yetmiş iki yaşındayım. Emekliyim, eşim de emekli. Yani bir ekonomik bir sıkıntımız yok. Çok şükür gelip geçiyoruz ama e, bizimden sonra gelecek nesiller, yani sizler daha doğrusu isterseniz, sizlerin işi çok zor. Niye zor? Bu ekonomik sıkıntılarda iş bulmak, para kazanmak, e, adamın olmasa bir işe giremiyorsun. Yani yandaşları işe giriyorlar. Derken yani e, bizden sonra gelecek neslin işi zor. Ha, biz belki Allah ömrümüzü verirse üç beş sene daha yaşarız.
Allah korusun abi, uzun ömürler versin.
Ondan sonra gerçekten yani gerçek bunlar. Şu gidişat iyi değil yani.
Bir vatandaşımız az evvel gençler çok tembelleşti, iş beğenmiyor demişti. Siz buna katılıyor musunuz?
Hayır ya, iş yok ki. Zaten şimdi olan işi de dışarıdan gelen Afganlar, Suriyeliler şey diyorlar, kapıyorlar ucuz bağla. Mesela ben geçenlerde bir ev aldık, inşaat yaptırdık. Bütün, yani ben de bir taşeron gibi arkadaşa verdim. Getirdiği işçiler tamamen ustalar falan Suriyeli, yani ucuz çalıştıkları oluyor. Kaçıp geliyorlar. Bugün bak Suriyeliler kaçtılar geldiler ama şu anda Rusya'yla savaşan Ukrayna'nın kadınları, gençleri falan kaçıp gelmiyor. Yani kadınlar çocuklarını salıyorlar ama kendileri gelmiyorlar. Savaşmak istiyorlar topraklar için. Ama Suriyeliler, Afganlar, bilmem Filistinli şu bu Türkiye'ye doldu ya. Onun için bizim gençler iş bulamıyor. Yok yani, iş yok şu anda. Hani iş var da gençler çalışmıyor mu? Çalışıyor ama e, agaların elinde, agalar Bedava çalıştırmaya çalışıyorlar. Yani bunları yayınlayın yani. Benim hiç kimseden bir korkum, çekincem yok.
Sağ ol abi.
Güvencesizler değil mi?
Yok, ben zaten emekli adam benim.
Kalem kimdeyse o oynatıyor.
Yok yok hayır. Gençler güvencesiz çalıştırılıyor.
Yok, güvencesi çalıştırıyor. Sigortası yok. Şimdi esnaflar sigortasını, Bağkur'unu ödeyemiyorlar. Bağkur bir buçuk milyar olmuş. Bir buçuk milyon olmuş yani. Nasıl ödesin bu adam?
Yani.
Dükkan kirasını mı versin, ev kirasını mı versin, evini mi geçindirsin, elektrik, doğalgaz faturasını mı ödesin?
Elektrik faturasını.
Bugün beğenmediğin eve iki üç yüz bin lira elektrik faturası geliyor.
Evet.
Doğalgaz desen ona keza. Yani bu milletin geleceği çok karanlık. Yani inan samimi söylüyorum, şu ortamda çok büyük bir kriz var. Düzeleceğini de zannetmiyorum yani, çok zor. Yani bol bol birbirleriyle dalaşıyorlar. Muhalefet de yok yani karşılarında. Var mı yani? Ben yıllardır senelerce Ecevit'e oy atmış adamım. Oy attık yani Ecevit'e. Ama Ecevit'in oturduğu ev bile yoktu. Gerçekten bir Renault arabası vardı. Adam öldü gitti, Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ama şimdi bir sandalye kapan evvela kesesini dolduracağım diye uğraşıyor. Niye? Eskiden dört yüz elli milletvekili vardı. Şimdi altı yüz elli tane milletvekili. Bu Türkiye'nin üstünde külfet ya. Her şey bedava onların. Bir de e, biz alıyoruz üç milyar aylık, onlar alıyor otuz milyar aylık.
Maaşları.
Elini kaldır kaldırıyor, indir indiriyor yani. Yani doğru düz tahsilli insanlar da yok yani onların içinde. Ama işte altı yüz elli milletvekilini besliyoruz yani.